Tokyo'nun en eğlenceli yeri Asakusa'dayız. Bana göre yerel, otantik bir şeyler arıyorsanız mutlaka Asakusa'ya gelin derim ben. Asakusa eskiden, çok eskiden büyük bir eğlence yeriymiş. Yani bütün eğlence yerleri Asakusa bölgesine toplanmış. İkinci Dünya Savaşı'nda bombardıman sonucunda Asakusa yok olmuş. Ama şimdilerde yine eğlence bölgesi. Büyük bir tapınak var. Tapınağın olduğu yerde de alışveriş dükkanları, dediğim gibi geleneksel, yöresel, buraya özgü her şeyi Asakusa'da bulabilirsiniz. Sadece alışveriş yapmak için gelmeyin. Burası aynı zamanda yeme içme için de çok farklı tatları tadabileceğiniz bir yer. Tatlısından içeceğine kadar farklı farklı lezzetler var. Turistlerin de çok yoğun ilgisini çekiyor burası. Çok fazla turist gördüm ki hatta buraya geldiğinizde mutlaka bir Türk'e de rastlarsınız. Şimdi Asakusa'nın o güzel rengarenk alışveriş dükkanlarını gezelim beraber. Asakusa, Tokyo'nun bana göre en yerel çarşılarından bir tanesi. Neler alınır, neler alınmaz şimdi birazdan söyleyeceğim size, göstereceğim. Ama burada aynı zamanda alışverişin yanı sıra yiyecek, içecek de çok fazla alternatif var. Sensoji Tapınağı'nın tam önünde bir tütsülük var. Bunun nedeni işte saçınız güzelleşiyormuş, öyle dediler. Yüzünüze çarptığınız zaman yüzünüz güzelleşiyormuş. Herhalde fazlası değildir çünkü şu anda fena halde gözlerim yanıyor. Buraya gelenler ilk olarak buraya uğruyorlar. Tütsüden biraz üzerlerine alıyorlar. Oradan da tapınağa doğru ilerliyorlar. Tütsüyle tütsülendikten sonra tapınağa doğru gidebilirsiniz.
Tütsülendikten sonra burada bir heykel var, sular var. İnsanlar suların çevresine toplanmışlar. Şöyle ki çeşmenin çevresine toplanmışlar. Şöyle ki tapınağa girmeden önce temizlenmeniz gerekiyormuş. Burada kepçeler var. Önce alıyorsunuz, elinizi yıkıyorsunuz. Ardından buradan gelen temiz suyu alıp avucunuzla çok azıcık yudumluyorsunuz. Ağzınızı çalkalıyorsunuz. Ardından aynı şekilde yerine koyuyorsunuz. Bu tapınağa girmeden önce yapılan temizlik ve saygı. Buradan da tapınağa gidebiliyoruz. Ve Asakusa'da çok fazla festivaller oluyor. İşte şu anda da bir geçit var. Hemen ona bakalım. Altın Ejderha Festivali, efsaneye göre ejderha üzerindeki altınları halka dağıtırmış, bereket olduğunu düşünüyorlar. Eskiden buralarda hiçbir şey yokmuş. O yüzden de festival zamanı özellikle turistlerin de çok ilgisini çekiyor. Dokunmak gerekiyormuş ki gördüğünüz gibi ben hiç bırakmıyorum. Kimseye de izin vermiyorum. O yüzden böyle güzel bir festivale denk gelmemiz de bizim için çok büyük şans oldu.